Merhaba. Bugün e, senin için de eminim çok kişisel ve üzerinde kafa yorduğun bir konuyu masaya yatırıyoruz. Elimizdeki kaynak annelik ve kimlik ikilemi başlığını taşıyor ve hani hepimizin aklını kurcalayan o soruyu soruyor. Annelik mi, kimlik mi?
Evet, evet. Bu sadece bir soru değil aslında. Kaynağın da işaret ettiği gibi, yani modern hayatta pek çok kadının yaşadığı o derin gerilim noktası. Hani annelikle gelen yeni sorumluluklar var, yeni roller var ve e, tüm bunların ortasında kişinin annelik dışındaki varoluşu, yani o kendi kimliği, aradaki o hassas denge ya da bazen, evet, çatışma.
Kaynağın bu annelik mi, kimlik mi sorusunu ortaya atış biçimi bile yani insanı düşündürüyor. Sanki birini seçmek zorundaymışız gibi, değil mi? Kaynak bunu tam olarak nasıl ele alıyor? Sadece bir rol çatışması mı bu, yoksa daha mı derin?
Seçim zorunluluğundan çok e, annelikle beraber gelen o yoğun beklentiler var ya, toplumsal ve kişisel, işte bu beklentilerin bireyin daha önceki kimlik katmanlarını, mesleki kimliğini, sosyal çevresini, kişisel zevklerini bile nasıl geri plana ittiğini, hatta bazen görünmez kıldığını vurguluyor. Kaynakta buna kimlik gölgelenmesi gibi bir ifade kullanılıyor. Yani annelik rolünün diğer her şeyi gölgede bırakma potansiyeli. Çok çarpıcı bence.
Kimlik gölgelenmesi. Evet, bu bayağı güçlü bir ifade. Peki kaynak bu durumun nedenlerine nasıl yaklaşıyor? Yani neden bu kadar çok kadın bu gölgelenmeyi ya da çatışmayı yaşıyor? Kaynakta öne çıkanlar neler?
Hı hı. Kaynak burada aslında iki ana eksene odaklanıyor gibi. Birincisi e, hepimizin bildiği o fedakar anne, ideal anne miti var ya, onun etrafında şekillenen toplumsal beklentiler. Yani annenin kendini tamamen çocuğuna adaması, kendi ihtiyaçlarını, belki tutkularını ertelemesi yönündeki o yazısız ama çok güçlü toplumsal kontrat. Kaynak bu beklentilerin kadının kariyer hedefleriyle veya kişisel alan ihtiyacıyla nasıl doğrudan çatışabildiğini örneklerle anlatıyor aslında.
Anladım. Yani dış faktörler bayağı etkili. Peki ya içsel süreçler? İkinci eksen dediğin neydi?
İkinci eksen daha çok em, kadının kendi iç dünyasında yaşadığı o uyum süreciyle ilgili. Kaynak anneliğin getirdiği o ani ve köklü değişimlere, yani uyku düzeninden sosyal hayata, bedensel değişimlerden sorumluluk artışına kadar adapte olurken, eski benle bu yeni roller arasında bir denge kurmanın getirdiği içsel zorluğa dikkat çekiyor. Hatta kaynakta şey var, işine tutkuyla bağlı bir sanatçının annelik izni sonrası yaşadığı yaratıcılık sıkıntısı, kimlik bocalaması, buna dair bir anlatı var, çok etkileyici.
Hmm,
Bu da sürecin ne kadar kişisel ve çetrefilli olabileceğini gösteriyor aslında.
anlıyorum. Yani hem dışarıdan gelen baskılar var hem de içeride yaşanan büyük bir dönüşüm söz konusu.
Peki, kaynak sadece sorunu mu ortaya koyuyor? Yoksa bu ya o ya bu algısının ötesine geçmeyi öneren bir bakış açısı da sunuyor mu? Bir denge mümkün müymüş ona göre?
İşte burası bence de en ilginç kısmı. Kaynak tam da bu ya ya da ikileminin kendisini sorgulamaya açıyor. Şöyle bir argümanı var. Belki de mesele kimliğin bir parçasından vazgeçmek değil de kimliğin kaçınılmaz dönüşümünü ve hatta genişlemesini kabul etmek. Annelik deneyiminin aslında sanılanın aksine var olan kimliği yok etmek yerine ona yeni katmanlar eklediğini savunuyor. İşte daha derin empati, kriz anında daha sakin kalabilme, müthiş bir organizasyon yeteneği gibi bireyi zenginleştirdiğini söylüyor.
Yani annelik, kimlikten bir şey almak yerine ona yeni bir boyut katabilir diyorsun. Kaynak bunu işaret ediyor.
Aynen öyle, aynen. Kaynakta bütünleşik kimlik diye bir kavramdan bahsediliyor hatta. Bu modelde annelik diğer rollerle, yani profesyonel kimlik, eş kimliği, arkadaş kimliği, bireysel kimlik çatışan bir parça değil de onlarla birlikte var olan, hatta onları besleyebilen bir unsur olarak görülüyor. Tabii şunu da ekliyor, bu bütünleşme öyle kendiliğinden olmuyor, bilinçli bir çaba gerektiriyor. İşte kadınların kendi aralarındaki destekleyici ilişkiler, partnerle işbirliği yapmak, kişisel zaman yaratmak, toplumsal kalıplara biraz meydan okumak. Bunların önemine dair somut öneriler de var kaynakta.
Gerçekten de annelik ve kimlik arasındaki bu hassas denge üzerine senin getirdiğin bu kaynak üzerinden bayağı aydınlatıcı bir sohbet oldu. Yani kimlik gölgelenmesinden bütünleşik kimlik potansiyeline uzanan bir yolculuk yaptık resmen.
Evet, bu konuyu kapatırken e, sana ve tabii bu derinlemesine incelemeyi bizimle yapan dinleyicimize şunu sormak istiyorum aslında. Acaba biz kimlik dediğimiz şeyi baştan fazla katı, yani hiç değişmez bir yapı olarak mı düşünüyoruz? Belki de asıl ikilem, kimliğin durağan olduğu varsayımı ile yaşamın o sürekli değişen doğası arasındaki uyumsuzluktan kaynaklanıyordur. Ne dersin? Annelik, belki de kimliğin ne kadar esnek ve dönüşüme açık olabileceğini gösteren en güçlü deneyimlerden biridir. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?